Değdi mi Zaza? İnadın için bu kadar iş yapmaya değdi mi?
Neden? İnatla doğdum. İnadımla yaşadım. İnadımla da öleyim.
Alo.
Polat Alemdar. Adliyenin önündeyim. Suriyeli şimdi senin savcıyı otoparkta öldürecek.
Ne bekliyorsun? Vursana şerefsizi.
Zaza'yı öldürme. Bana lazım. Sözün söz mü?
Telefonla konuşacağına işine bak be adam.
Polat Alemdar. Vakit yok. Bir karar ver. Savcının yaşamasını istiyor musun, istemiyor musun?
O Leyla için beni mecnun etmeyin. Gelip sizin hayatınızı karartırım.
Zaza bana lazım Polat Alemdar. Azrail sensin. İstediğinin canını al, istediğini bağışla.